Kurban heyecanı ve sevinci yaklaşıyor. Et kokularının evlerimizi doldurduğu günlere az kaldı. Her sene nereden hayvan alsam, nasıl kestirsem derdini yaşıyorsanız artık üzülmeyin. Sizi Liderler Tarım ve Hayvancılık'la tanıştıralım. 30 senedir sizlere büyükbaş ve küçükbaş hayvan tedariği ve kesim hizmetleri sunduk ve sunmaya devam ediyoruz. Her bütçeye ve cebe uygun büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarımız Ardahan'da yetiştirilerek Kocaeli Gebze'deki Cumaköy'deki çiftliğimize getiriliyor. Beğendiğiniz hayvanlarımız profesyonel İslami kesim yapılıp eşit hisselere bölünerek sizlere teslim ediliyor. Bırakın kesim işini en profesyonel şekilde kesim işinde uzman ekibimizle biz yapalım. Sizse zamanınızı sevdiklerinize ayırmanın keyfini çıkarın. Detaylı bilgi için telefon numaramız 0542 246 30 91'den hemen bizimle iletişime geçin. Liderler Tarım ve Hayvancılık.